İstanbul'da akıl almaz olaylar zincirine bir yenisi daha eklendi.
Bir öğretmen kendisi gibi öğretmen olan eşini öldürdü.
Senin aşkın değil sadece, failin olmak da varmış.
Bir açıklama yapacak mısın?
Bir gün öylece durup dururken, hiçbir alamet yokken ortada, kıyamet de koparmış. Meğer seninle her günümüz bir cennette geçermiş. Meğer senden sonra zaman, yaşamak pahasına ölmekmiş. Şimdi yattığım ranzam senin mezarın kadarmış. Senin aşkın değil sadece, failin olmak da varmış.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yakında Star Plus'ta başlıyor.